Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı tarafından yerli milli kaynakların ekonomiye kazandırılması amacıyla yapılan çalışmalar devam ederken, Türkiye Petrolleri Ar-Ge Merkez'de kuyulardan çıkarılan petrol ve doğalgazın analizinde önemli görev üstleniyor. Sahadan gelen örnekler ilk olarak T P O Ar-Ge Merkezi'nde analiz ediliyor ve keşfin kapısını aralıyor. Türkiye'nin kamu sermayeli ilk Ar-Ge merkezi olarak faaliyetlerini yürüten T P O Ar-Ge Merkezi, enerji bağımsızlığı yolunda kritik bir yol üstleniyor. Yerli petrol ve doğalgaz üretimi için arama ve sondaj çalışmaları sürürken kuyudan gelen örnekler ilk olarak bu merkezde inceleniyor. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, konuya ilişkin sosyal medya hesabından T P O Ar-Ge Merkezi'ne ilişkin bir video paylaşarak, enerjide tam bağımsız Türkiye hedefiyle yürüdüğümüz bu yolda T P O Ar-Ge Merkezimiz petrol, doğalgaz keşiflerinde kritik bir yol üstleniyor. Petrol ve doğalgaz jeolojisi teknolojileri alanında Türkiye'nin dünyanın ihtiyaç duyduğu analizleri en yüksek standartlarda yerli imkanlarla gerçekleştiriyoruz. Rezervuarların dilini çözüyor, enerji bağımsızlığımıza güç katıyoruz. Yerli mühendislik, ileri teknoloji, güçlü Türkiye ifadelerini kullandı. T P O Ar-Ge Merkezi'ndeki çalışmalar hakkında bilgi veren T P O Ar-Ge Merkezi Daire Başkan Yardımcısı Aksel Tuğba Türkecansa, petrol jeolojisi ve petrol teknolojisi alanında ihtiyaç duyulan tüm analizleri ve teknik çalışmaları T P O Ar-Ge Merkezi'nde en yüksek teknolojiyle hayata geçirdiklerini söyledi. Türkecan, birçok dev petrol şirketi kendi analizlerini dışarıdan danışmanlık hizmeti olarak alıyor ama biz ihtiyacımız olan tüm analizleri merkezimizde gerçekleştiriyoruz dedi.
T P O Ar-Ge Merkezi olarak petrol jeolojisi ve petrol teknolojisi alanında ulusal ve uluslararası kapsamda talep edilen tüm analizleri, teknik çalışmaları burada en yüksek teknolojiyle hayata geçirmekteyiz. Birçok büyük dev petrol şirketleri kendi analizlerini dışarıdan danışmanlık hizmeti olarak alıyor. Ama biz burada Ar-Ge Merkezi olarak bütün ihtiyacımız olan tüm analizleri biz Ar-Ge Merkezi'nde gerçekleştirebiliyoruz.
Petrol ve doğalgaz mühendisi Candan Kızılırmak da merkez olarak yerin yüzlerce hatta binlerce metre derinliklerinde bulunan rezervuarların dilini anlamaya çalışıyoruz. Yerin derinliklerinden gelen bu kayaç, petrol, su ve gaz numunelerini dünya çapında kullanılan cihazlar ve akredite yöntemlerle analiz ederek yer altının karakterizasyonunu sağlıyoruz dedi.
Ar-Ge merkezi olarak yerin yüzlerce hatta binlerce metre derinliklerinde bulunan rezervuarların dilini anlamaya çalışıyoruz. Ar-Ge merkezinde yerin derinliklerinden gelen bu kayaç, petrol, su ve gaz numunelerini dünya çapında kullanılan cihazlar ve akredite yöntemlerle analiz ederek yeraltının karakterizasyonunu sağlıyoruz.
Jeoloji mühendisi Hasan Çağlar Üstünde numunelere yapılan analizlerin bazılarının sadece T P O Ar-Ge merkezinde yapılabildiğine dikkat çekerek bu da bizi bu alanda tek adres haline getiriyor dedi. T P O Ar-Ge Merkezi bünyesinde barındırdığı kuyu kontrolü eğitim merkezi ile de sondaj güvenliğini arttıracak olan nitelikli uzmanlar yetiştiriliyor. Eğitim merkezinde gerçeğe yakın koşullara eğitim imkanı sunan bir simülatör de kullanılıyor. Böylece alınan teorik eğitim de pratiğe dönüştürülüyor.
Yapılan analizlerin bazıları sadece Türkiye'de merkezimizde yapılabiliyor. Bu da bizi bu alanda tek adres haline getiriyor.